Selam aleyküm dayı. Merhaba.
Aleykümselam. Nerelisin sen delikanlı?
Valla dayı Diyarbakırlıyım. Buralısın inşallah.
He, buralıyım.
Ya dayı sen nasıl geldin, ben dedim sen duracaksan belliydi ya, dedim direkt poşeti alın gelin.
Hangi bir...
Dedim dayı duracak kesin.
Valla. Siz şimdi buradan yurda giderken hep otostop mu çekiyorsunuz?
E dayı mecbur otobüs buradan oraya yirmi beş milyon alıyor.
Genelde öyle abi. Yapacak bir şey yok.
Allah kabul eder dayı.
Yapma ya.
Abi her şey pahalı
Allah kabul etmez tabii ya.
Vallahi Allah kabul etmez.
ya.
Sen hangi bölümde okuyorsun?
Bilgisayar programcılığı dayı.
Kaçıncı sınıftasın?
Birinci sınıf.
Biraz öğrendin mi programcılığı?
Öğrenmişim dayı nasıl?
Sokrat'ın eserlerini oku, tamam.
Sokrat'ın eserleri.
Tabii.
Sokrates'in eserleri.
Savunma yapandı değil o.
Evet.
<laughs> Bu üniversiteye bir tane rektör atanmış, onu tanıyor musunuz? Duydunuz mu?
Adı ne?
Yok valla
Ne?
Duyduk.
yeni atandı, daha on beş yirmi gün olmuş.
He, on beş yirmi gün olmuş he.
Geldi en son halkı selamladı gitti.
Halkı selamladı gitti. Kim?
Yani şey rektör bizim bölüm bizim bölümün oraya geldi bir on gün önce.
Ne zaman selamladı?
Ar arkadaş gibi ya.
He, ne yaptı?
Gel.
Arkadaş gibi geldi.
He, konuştu gitti, daha da görmedim.
Şimdi, şimdi tabii rektörler dörder yıl dönemlerle Cumhurbaşkanımız tarafından atanır. Ee, Cumhurbaşkanımız da size rektör olarak beni atadı.
Dayı e, rektörüm merhaba.
Evet. <laughs> Dayı rektörüm güzel.
Ben anladım zaten.
Ama dayı rektörüm güzel oldu
Rektörüm merhaba.
<laughs> Dayı rektör.
bak. Bunu sevdim. İsmin ne senin?
İsmim Kadir rektörüm.
Kadir. <laughs> Kadir.
Ben ineyim Allah için.
Kadir. Yok yok yok.
<laughs>
Olur mu Kadir? Seni ben yurdun kapısına kadar götüreceğim.